Görmemişim bebeği olmuş senelik emziriyor. Git bak Allah aşkına nerede kaldı bu?
Ya halacığım emziriyor işte, bitince gelir.
Açlıktan tansiyonum düşecek.
O zaman başla halacığım.
Başlayayım da bensiz yediniz. Ana oldum, beni kimse sofrada bekleme nezaketi göstermiyor diye başlasın nutuk atmaya.
Tamam, sen gizli gizliye, ben söylemem, merak etme.
Beklerim. Ölürüm de onun dırdırını çekmem.
Ay maşallah, bir emzirdim bir emzirdim. Oh. Bu gidişle oğlumuz tosuncuk olacak. <laughs>
Bu kadar zorlama. Sütten boğulacak zavallı Mustafa.
Kendi istiyor, emiyor çocuk. Ayrıca onun adı Mustafa değil, Efecan.
Mustafa!
Avni Mustafa Efecan.
Sadece Efecan.
Aa, ne demek o, o benim de oğlum. Yani isim koyma hakkım yok mu?
Evde zaten bir tane Avni var Avni'cim. Yetiyor da artıyor bile. Hem çocuk sevmez senin adını. Büyüyünce de kullanacağını hiç zannetmiyorum.
Aa, nereden biliyorsun?
Ayol bunlar iki bin beş model çocuklar. Yepyeni sıfır kilometre. Artık kalmadı öyle demode isimler. Mustafa'ymış, Avni'ymiş.
Teessüf ederim. Mustafa abimin adı oğlumun da dedesi. Onun adını yaşatmak istemez misin?
Tövbe estağfurullah. Yahu ölmüş gitmiş adamın ismini niye çocuğuma koyayım? Her seslendiğimde kayınpederimi hatırlatıp üzülmek için mi?
Ha, bahaneye bak.
Bahane mahane değil. Gerçek bu Mevhibe Hanım. İster inanın ister inanmayın. Ben kayınpederimi çok severdim, Allah rahmet eylesin. Ama onun adı Efecan olsa oğluşuma onun ismini de koymazdım.
Ben de saftım. Hı.
Hı. Ha. Allah biliyor yukarıdan. Neyse. Öğleden sonra şu nüfus müdürlüğüne gidelim de çıkarın çocuğun kimliğini.
Adını Avni olarak kabul etmedikten sonra değil müdürlüğe, sekreterliğe bile gitmem.
Adı Efecan olacak, tamam mı?
Hayır, Avni Efecan olacak.
Mustafa Avni Efecan.
Aa, gördünüz değil mi? Ağlattınız oğluşumu. Ağlama oğlum ağlama. Geliyorum. Bu evde bize rahat yok zaten. Aferin aferin. Siz böyle yapmaya devam edin. Yapın ki çocuklar şimdiden tanısın babasıyla büyük halasını. Ben ne kadar çocuğa aile sevgisini aşılamaya çalışayım. Siz kalkın böyle aptal aptal şeyler yapın. Çocuğu da kendinizden soğutun. Geliyorum oğlum, geliyorum.
Aman ne dersi desin. Sonunda Avni olacak işte. Avni. Avni Mustafa Efecan.
Demek son planın bu Dudu. Beni bir hindiye çevirmek.
Senin Periler Heyeti Başkanı olmanı hiç sindiremedi herhalde ki sabah sabah soluğu kütüphanede almış.
Ee, su uyur düşman uyumaz diye boşuna dememişler.
Beni alt etmek uğruna sihirlerinden, oyunlarından asla vazgeçmeyeceksin ha Dudu?
Ben seni neden bu kadar çok kıskanıyor anlamıyorum Perihan teyze.
Benim yüzümden kıskanıyor.
Evet, senin yüzünden mi? Ama Perihan teyze annemin kıskanması gereken en son insan. Yani Perihan teyze bizim arkadaşımız, dostumuz, zor günlerde yardımımıza hep o koşuyor.
Sorun da bu zaten. Kendisi o kadar yanlış ki bütün doğruların Perihan'da olması onu huzursuz ediyor.
Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Onu böylesine kötü bir sihir yaparken yakaladığım için cezaların en ağırını vermem gerekir. Ama bunu yapmayacağım. Yapmayacağım çünkü...
O senin arkadaşın.
Hayır canım. Arkadaşımdı. Beni, beni bir hindiye çevirmek istediğine göre demek ki biz arkadaşlık namına hiçbir şeye sahip değilmişiz. Bakın ikinize de söylüyorum. Bugünden itibaren Dudu benim arkadaşım falan değil. Onu asla ama asla affetmeyeceğim.
Peki sen ona niye ceza vermiyorsun?
Vereceğim. Vereceğim tabii ki. Hiç, hiç ceza vermeden olur mu? Ama, ama Perihan'a böylesine acımasız bir sihir yapmanın cezası onun sihirlerini sonsuza kadar geri almaktır.
Ben anlamıyorum Perihan teyze. Hem diyorsun ki Dudu benim arkadaşım değil, hem de kıyamıyorsun.
Hayır, hayır canım. Diğer periler arasında dedikodu malzemesi olmak istemiyorum. Şimdi, şimdi ben annenin sihirlerini geri alırsam bütün perileri buraya toplayacak. Onları bana karşı dolduracak. Bakın Perihan olayı kişiselleştirdi, beni ne hale çevirdi diyecek. O sivri diliyle onları bana küstürecek. Eminim, eminim yakalanma tehlikesine karşı bunu bile planlamıştır.
Perihan lütfen sakin ol. Peki ne yapacağını söyler misin?
Onun bana yapmayı planladığının aynını ben de ona yapacağım.
Nasıl yani?
O okuduğu kitaptaki sihirlerin hepsi günümüzde geçersiz. Görevliye sormadan alıp karıştırdığı için tutacağını sanıyor ve ezberlemeye çalışıyor. <laughs>
Ee?
E'si, şimdi ben kılık değiştirip kütüphane görevlisi olarak annenin yanına gideceğim. Gerisini de aynadan izleyin.
Ay çok heyecanlı olacak.
Evet, çok heyecanlı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.